çoğumuz e, fakir konumundayız. Bu fakir konumumuzun, itibarımızın efendim kıymetini bilelim. Allah indinde değerini bilelim. Zenginlerin fakirlere ne yapması lazım? Gıpta etmesi lazım, imrenmesi lazım esasen. Dünyada zengin olan ahirette fakir olur. Dünyada ne kadar çok çile çekersen ahirette o kadar çok rahat edersin gibi bütün bu düşünceler Kur'an'ın mantığına ve ruhuna bütünüyle aykırıdır. Müslüman dünyada olabildiğince zengin olacak ama bu zenginliğiyle daima dilediğini ırkı ne olursa olsun fakirin, fukaranın, garibin, gurabanın yanında olacak. Allah Resulü buyuruyor ki kuvvetli mümin zayıf müminden daha hayırlıdır. Bunları ifade eden Allah Resulü fakirliği över ve teşvik eder mi? Müslüman dünyada olabildiğince güçlü olacak, ve bu gücüyle dili, dini, ırkı ne olursa olsun daima mazlumları koruyacak, kollayacak ve yine dili, dini, ırkı ne olursa olsun daima zalimlerin karşısında dimdik duracak, o zalimlerin zulmünü bertaraf etmek için o gücünü kullanacak. Müslüman dünyada olabildiğince zengin olacak ama bu zenginliğiyle daima dili, dini, ırkı ne olursa olsun fakirin, fukaranın, garibin, gurabanın yanında olacak. Bu konu çok iyi, daha iyi anlaşılsın diye şöyle bir alıntı paylaşacağım Fatih son hocam. Evet, hocam. Son 3 dakika. Muhammed İlyas Bozkurt Bey'in Mukaddime adlı eserinde şöyle bir tespiti var. Fakir başkadır, fakirlik bambaşka. Hasta başkadır, hastalık bambaşka. Bizler fakiri severiz ama fakirlikle mücadele ederiz. Hastaya merhamet ederiz ama hastalıkla Ederiz. İşte bütün bunlardan yola çıkarak bir dünya ahiret dengesi kurmalı. Fakirlikle, yoksullukla, zayıflıkla mücadele etmeli. Müslümanlar gelişsin, olabildiğince zengin olsun, varlıklı olsun. Dünyayı daha yaşanılır bir dünya haline getirmek için bütün bu imkanları seferber etsin. Son olarak da şu ayetleri paylaşalım. Dünya ahiret dengesini çok iyi anlatan dua ayetleri. Herkesin de bilmiş olduğu dua ayetleri. Ee, öncesiyle birlikte paylaşayım. Bakara 200, 201. 202. ayetler. Feminen nasi men yekulu. İnsanların bir kısmı şöyle derler. Rabbena atina dünya. Rabbim dünyada ver, dünyada ver, dünyada ver. Devamlı dünyada ver diye dua ederler. Ve ma fil ahireti Bunlar için ahirette bir pay, bir nasiplenme, bir kazanç yoktur. Ve minim men yekulu. Bir kısım insanlar da şöyle derler. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. nar. Daima okuduğumuz dua ayetleri. Ey Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler, başarılar ihsan eyle. Ve qina azaben nar. Ateşin azabından, o çetin azabından bizleri koru. Ulaike lehum